Çek, kapan, tutun.
Otogarın sadece yönetim binasında e, tatbikat uyguluyoruz. Tatbikatın senaryosu şöyle, e, Silivri açıklarında altı nokta dokuz büyüklüğünde bir e, deprem. Senaryo gereği ikinci katta yine elektrik tesisatından kaynaklı bir yangın çıktı. E, asma katımızda e, ikinci bir yangınımız yine oradaki e, elektrik tesisatından çıktı. Sabitlenmemiş e, bir portmanto ve dolabın devrilmesi neticesinde bir arkadaşımızın üzerine devrildi ve ağır yaralandı. Yangının çıkmasından kaynaklı olarak derhal itfaiyeye haber verildi, yüz on arandı. Ağır yaralımız olduğu için e, Hızır Acil'e haber verildi. Yine depremden kaynaklı olarak doğalgazın kesilmesi maksadıyla da yüz seksen yediye İGDAŞ'a haber verildi ve o ekipler davet edildi.
E, uzunca süredir bunun eğitimini alıyorduk. Şu anda yaptığımız tatbikat sadece bu konuda görevli teknik ve idari personelin aldığı eğitimin icrası tatbikatı. Bunun daha geliştirilmişini birkaç ay sonra bütün otogarda bulunan çalışanlar, yolcular ve paydaşlarla birlikte bütün alanı kapsayacak şekilde ikinci etapta yapacağız.
Her tatbikatta görülen eksiklikler ve aksaklıkları biz bir sonraki tatbikata kadar düzeltmeyi planlıyoruz. Dolayısıyla bu anlamda başarılıydı. E, bütün personel katıldı. Gerekli görevleri yerine getirdiler. Gördüğünüz üzere de hem yangın hem ilk yardım hem arama kurtarma hem koruma bakım ekipleri oldukça iyi çalıştılar.
On altı milyon için çalışıyoruz.